Kes abi sen beni.
Sessiz açıyor anasını. Tamam 2 yaptım geri ya.
Kanka bana
İlkokul arkadaşlarım evlendi, çoluk çocuğa karıştı.
Tamam, alacak, alacak.
Ben AFK'ydım oğlum.
Ben ise rap yaptım ve çoluk çocuğa karıştım. <laughs> Her neyse, siktir et.
Hadi gir artık oğlum.
Yaptıklarına pişmanlar. Kendi çocuklarım kendi babalarına düşmanlar. Küfür edeceğim bro, sev diyesem. Bağlantımız Wu-Tang değil, bağlantımız ADSL.
Oğlum örümcek kılıcı falan aldım da bakarız ya.
Başarı, değişim, sağlık, mutluluk. Yani benim yaşam dörtlüm artı
Sen bakarsan biz dışarıdayız.
Biliyorsan söyle.
BDSM. Ne yapayım, eğleniyorum.
Evet.
Yaptıkların çok kötü, ailene başı eğdiriyor. Şu ara kendimi bir sik sanıyorum doğru. Ve bu erkek orospuları dişlerini bana değdiriyor.
Aynen.
Herkes çete, evet herkesin bir kanunu var.
İyi kanka, ben de oynuyorum.
Kızlar balık burcu, benim evimde akvaryumum var. Herkes suratıma kepsin diye bağırıyor. Nasıl kep atayım amcık, memlekette şapka kanunu var.
Kim kuruyor?
Siktir.
Var.
Kimse yarışamaz boyumuz ile.
Bas.
Kız arkadaşın Geoit yaptı seni boynuz ile.
Tamam Enderman bas.
Tutarım salakları, bunlar fazla alabalıklar.
İdris baba baba.
Kaçından iyiyim?
Oo.
1 2 3 siktir, çok kalabalıklar. Ayaktayım dedi, lütfen uzan dedim. Şu ara starım motor olabileceğim uzan gibi. Gece düzenledim gençlik partisini. Şirketlere imza attım bebek, bu bir Lozan gibi. Kızlar oyun, Ege ise bozan biri. Hayranlara küfür ettim bro, güven Ozan gibi.
Sallayarak ben sana soruyor muyum kimi sikiyorsun?
Daha çok kusar gibi mermiler antidepresan, tabancam Prozac gibi. Hepimiz sokaktanız, aramızda elit yok. Adem'in soyundanız bro, aramızda Lilith yok. Göbeğim büyük, apolitik hiçbir rejim yok. Biz göte göt deriz, beatlerde bile switch yok. Herkesten şüphe duydum, şu ara çok işkilliyim. Sikimde çevirdim onu ve bu senin işbirliğin. Gece influencer kızla biraz takıldık. Yatakta fotoğraf attı ve yazdı hashtag işbirliği. Küçükken belalıydım, arkadaştan pergel yedim. Sevgi istediğini söyledi, o kızı engelledim. Diyetisyenimle aram bozuk şu sıralar. Çünkü bu hafta tam 6 tane kızdan engelledim. Yüksekteyim, kimse indemiyor.
Kestin mi?
İyi aile çocukları neden bize imreniyor? Anlatmıştın dostum, senin ailen 5 kişiydi. Aylık dinleyicin 3, seni ailen bile dinlemiyor.
Oğlum ben nasıl girdim buraya?
Ayaktayım dedi, lütfen uzan dedim. Şu ara starım motor olabileceğim uzan gibi. Gece düzenledim gençlik partisini. Şirketlere imza attım bebek, bu bir Lozan gibi. Kızlar oyun, Ege ise bozan biri. Hayranlara küfür ettim bro, güven Ozan gibi.
Sallayarak ben sana soruyor muyum kimi sikiyorsun?
Daha çok kusar gibi mermiler antidepresan, tabancam Prozac gibi.
Justin beni korusana lan. Hit kaplıyorum.
Ya sen anayı sikeyim ben, çok güçlü ya.
Var mı örümcek?
Bey de bok açtı kanka. Alakasız bir adam açtı.
Ellerini çek, evet artık benden uzak dur. Gelip geçici hevesler, git evinde düzen kur.
Bu infaz çekiyorlar. Öyle. Açayım mı? Açayım. Aç.
Ben onları unuttum.
Aç.
Düşünsen mi sence artık aynı mıyız sahiden? Oturduğum mahalleler çok uzaktı sahilden.
Eğer o zaman bir akar ya.
Sokak vurdu kalbinden. Yaşasaydı 18'di bir haber yok katilden. Ne anlarsın pislikten, çıktık indikten içtikten.
Basamıyorum.
Küçükken biz böyle gördük büyükten.
Kapattım
Bizi sinirler tetikler, onlar fazla sempatikler. Bir kuruş etmeyenler, parayla eğlenenler. Sonunda hepsi birer birer uçtu gittiler. En iyisi buydu sanırım, çok basittiler. Yalan bütün cümleleri örtbas ettiler. Artık sade yalnız olmak hoşuma gider ya.
Ben dönüyorum.
Önüne geçtim.
Oğlum Hakan'ı sen aldın değil mi üstüne?
Evet.
Ben ölüyordum yoksa zaten alamadım.
Beyler 6.5 size kencim var.
Ha, açıyorlar ya. Helal.
Kabus gibi dakikalar hastanede dolar. Bazen hayattan daha çok hayaller yorar. Başı belaya çok yakın ve göz altları mora. Arar sevdiği dostumun bize durumunu sorar. Dinle durur bir an saniyeler çıkar belden silah. Susar sokak köpekleri yuvaya veda eder kovan. Çıktı lastiklerden duman sızdı gittiler.
Eldeki bir tane doldu.
Ve yoktu elimizden tutan. Nasıl görünüyorum oradan bakınca? Fazla Bak yok yanımda, tesbih elimde, çakım yanımda.
Ben de iki yapsana Frost.
Konuşmuyorum orospu Fakat her yanımdalar.
Lan her yeri kapattık, her yeri.
Aldım sağlamından karar. Artık sizi sadece görmeli uslu çocuklar. İçinde korku varken hala rahat olan modeller. Biz ise buradayız halen, kısaca yolun yanında ya.
Yavrum. Yavru kes.
Herkes de biliyor.
Ödüncü yeri veriyor mu?
Hesapları attım bir baktım boyut uçan çıktı.
Oo yetki yeri kötüye kullanma kanka bu.
Yo, istediğim
Güzel kadınların arasında kaldın. Çavo çavo bilmiyorlar değil mi? Günde bir kere mevzu yapardın. Bok çukurundan kurtar kendini. Günü kurtarır yoluna bakardın. Bırak ortamı mahallene gel geri. Hızlı sokaklar, hızlı çocuklar, hepsi bir aradalar bekliyorlar seni. İstiyorsan gelip gör yolun yanına. Sana yok caz abine babalarına. Sorun yok ayık ol sokak aralarına. Bozum sana değil mi be senin kayıtlarına. Gedo birkaç iz bıraktı kollarımın üstüne. Büyüdüm kesiklerin sancılarıyla. Ya içmediğimi döküyorum kötü zaman anısına. Dostlarımı düşünerek yürüyorum hala. Benim hala beklediğin gibi. Saçım hep tas, takımlarım Adidas. Köşeler bizim, abiler fıs. Düşünüp dursunlar şimdi kime kaçacağız. Yavaş olun az, paket olacağız. Ceso bu savaşı boşuna mı verdik? İstediğim dilim değil pastanızdan anlayın. Biz tamamını önünüzden kaçırmaya geldik.
De gider, değişir her gün bir serüven. Bir günüm ev, bir gün otel, bir yudum viski, bir bitki yeter ya ya.
Aga bari güçlü kazma ver, kazma
Hızlı sokaklar, bizi sadece hızlılar anlar ya
Neye kanka? Neye tek atamıyorum?
Lütfen.
ya. Hızlı sokaklar, bizi sadece hızlılar anlar. Bu gelen de gider, değişir her gün bir serüven. Bir günüm ev, bir gün otel, bir yudum viski, bir bitki yeter ya ya. Hızlı sokaklar, bizi sadece hızlılar anlar ya ya. Hızlı sokaklar, bizi sadece hızlılar anlar. Olmuş muyum?
Senin yani İ
Korktuğun gibi tabi sarıldı etrafım güç tarafından. Uyanırım bilmediğim bir kadın yatar yanımda ve pisliğimden arınıyorum bembeyazım bak.
Nasıl ölüyor mi?
En azından evden atılmam ya ya. Kaybetmek yok lügatımda. Düşünsene semtte bir kahvede çürümüyorum ya ya. Düşünsene lan kimsenin üzerine yürümüyorum ama direniyorum, ne olur bilemiyorum.
Uyuyor mu?
İçimdeki görenli savaşıyor benimle. Kararıyor ışıklar, göremiyorum önümü. Yaşadığım hayat hep kapışıyor ölümle.
Al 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 al. İçeride iki kişi var kanka.
Kimsiniz ha? Kaç yarınız var, nerede ceza? Kaç suçunuz var söyle bir ya. Pantolonumdan çıkarırım hepinizi bilesi.
Görüyor musun bak direkt atlarım yani.
Kimsiniz ha? Şöyle bir bak, bir sürü kardeşim var. Abisi öldürür onlar yatar ya.
Bana gel lan. Bana gel.
Bu gelen de gider, değişir her gün bir serüven. Bir günüm ev, bir gün otel, bir yudum
Kanka çıkar amına koyayım.
Atsana Mesut'a.
viski, bir bitki yeter ya ya.
Ya.
Mesut'a bak, Mesut'a
Hızlı sokaklar, bizi sadece hızlılar anlar ya ya. Hızlı sokaklar, bizi sadece hızlılar anlar.
Ama ben de
Bu gelen de gider, değişir her gün bir serüven. Bir günüm ev, bir gün otel, bir yudum viski, bir bitki yeter
Onur 30 kişi giriyorlar.
Oğlum o adamları ki.
ya ya. Hızlı sokaklar, bizi sadece hızlılar anlar ya
Oğlum mal mısın amına koyayım?
Harbiden lan.
ya. Hızlı sokaklar, bizi sadece hızlılar anlar.
Onur var ya. 10 saniye uçuyor amına.
Kanka Berkan Beko kim o? Açıp duruyor size. Lan mal adam attım içinize kaç. En iyisi he.
Benim rockstar, hızlı arabalar istiyorum.
Johan
Güzel kadınlarla geceleri gezmek istiyorum ah.
Aldım. Tamam abi.
Evet aşık olmak istiyorum.
Kes abi.
Onca şeye rağmen bebek senin olmak istiyorum ah.
Koruyorum abi.
Bazen sürtüklerle oynuyorum.
Kapattım abi.
Kalplerini kırıp evet bir köşeye atıyorum ah.
Kırmasın abi.
Bebek gözlerine
Svage'in duruyor abi.
Attım adamı, attım adamı, attım adamı, attım.
bakıyorum. Diğer kaltaklardan farklı olduğunu biliyorum. Üstümüzde markalar, para dolu çantalar. Bebek altımızda evet kırmızı bir arı var.
Ya. Çabuk.
Rariler ve roverlar, insanlar ve yıldızlar.
Kaçtı kanka lan
Hepimizin farkı belli, dünyanın bir sonu var. Benim rockstar, hızlı arabalar istiyorum. Güzel kadınlarla geceleri gezmek istiyorum ah. Evet aşık olmak istiyorum. Onca şeye rağmen bebek senin olmak istiyorum ah. Bazen sürtüklerle oynuyorum.
Onur o hesap sana alakası yok.
Kalplerini kırıp evet bir köşeye atıyorum ah. Bebek gözleriyle Diğer kaltaklardan farklı olduğunu biliyorum. Biliyorum, biliyorum.
Hadi. Allah Allah. Lan ne sürünmesi? Aa. Sen sürünüyorsun amına koyayım. Şeyim yok.
Hastayım, hastayım. Neredesin? Geldim.
Kanka benim acil toteme ihtiyacım var. Çok acil. Tamam. Justin patladın mı?
Korem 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 korem. Dur yer açacağım.
Harbi mi? Çok iyi kanka. Ben de şu an 3 tek
Wow, yalan söyleme bebek, bu fark edilir. Odam sanki otopark, bütün motorlar park edilir.
Aldım ben de.
Baydemir değilim, okumam maytenini. Benim adım Ege, ünlem okuyorum Ayben'ini. Wow, fazla kötü rapçilerin dengisin. Kahverengi değil bro, kahverengisin. Eğer hala babandan para alırsan sen benim gözümde annenin pezevengisin. Wow, küfür ettim sever dedi ülkem beni. Şeker satıp para yaptı agam Murat Ülker gibi. Okey bilmez ama diyor taşralıyım. THC partisi kadın kolları başkanıyım. Paran kirli bro, parla parla bitmedi. Nasıl bir mahalledesin lan, anlat anlat bitmedi. Aw, nerelisin dedim, dedi bebekteyim. Bebekteki fotonu gördüm kaltak artık erekteyim. Giden gelir kalan benim. Harcarım hepsini demem ona geri dön. Melis, Fatma, Özlem ve ben. Yaptık gece boyu grup sanki MFÖ. Giden gelir kalan benim. Harcarım hepsini demem ona geri dön. Melis, Fatma, Özlem ve ben. Yaptık gece boyu grup sanki MFÖ. Kız değildir söyler bana dogi miyim? Odan fazla duman altı gangte bro foggy miyim? Ne? Yarın bir gün alem benden ev isterse <laughs> siktir ben Toki miyim? Taksi değilim ama lavuklar el kol yapıyor. Sigaram belediye başkanı bana yol yapıyor. Doğru söylerim ve bunlar tekst oldu.
Ya daha demin türedi kanka Justin Janes.
Ama o da ex oldu. Sizde saksı bizde ise tarla var. Cüzdanımda birazcık da para var.
Buraya da bok kimdi ya?
Rapçiler hayalci, hedefinde Kylie Jenner. Benim ise hedefimde tokerlerden tara var. Yedim onu ama asla doymuyorum. Portakal gibi bu kızlar bro, onu soymuyorum. Kız Çağan Irmak falan bahsediyor. Bense Netflix'te porno filmleri oyluyorum. Giden gelir kalan benim. Harcarım hepsini demem ona geri dön. Melis, Fatma, Özlem ve ben. Yaptık gece boyu grup sanki MFÖ. Giden gelir kalan benim. Harcarım hepsini demem ona geri dön. Melis, Fatma, Özlem ve ben. Yaptık gece boyu grup sanki MFÖ.
Aha. Siz nerede satıyorsunuz ya?
Ölüyorum kanka, öldüm ben.
Lexus mü?
Kes aşko.
Oyunum gitti öldüm. Ya bak oyunum gitti.
Öldü sonunda.
Sweep.net geç cırlarım ben senin. Box sweeps'ine gir.
Yolu yok dediğim an başladı yol. Gözü kör başı boştum sokakta. Beni hapseden ruhum firarda. Bir mahalle bir parta civarda limanda. 50 lira düşünmeden harca. Yunus polisleri yüzümüze bakmaz. Lise girişinde trafoda boğulan Ati bir gün harbi büyük adam olacak. Yaş 18 gençtim ve savruk. Nereden geldim gece beynimde kabus. Peşimdeler ama atamam avlu. Yatakta sabaha kadar hayal kur. Kırmızı gözler evet ama üzülerek. Hepsi gülünerek hatırlanır. Yüzüm yere yapışmadı deme bir bembeyaz melek.
Oha bu ne?
Yapıştırır sapıkmışız, alışmışız ihanete de alkole de. Yapıştırdım sigaramı tam sotede. Eşofmanla katılıyor mahkemeye ya. Bakamam annemin yüzüne, gece geç gelirim canım sen üzülme. Çok fazla yaş aktı gözüne takıldım ciğersiz dostlarım peşine. Hisler pişman, tanıdık yüzler düşman, anlayamam.
Adım attım, kendi adım attım.
Yine bak kafam duman, ne çabuk geçti yıllar. Dönelim mi sil baştan, yaşayamam. Bu sene 25 yaş. Bu gece hisler pişman, tanıdık yüzler düşman, anlayamam. Yine bak kafam duman, ne çabuk geçti yıllar. Dönelim mi sil baştan, yaşayamam. Bu sene 25 yaş. Martin Garrix in the most. Kiralık evlerde son sürat hız. Akılda ve dilde bir tane kız. O da eski dostlarımdan farksız. Yaşamadığım hiçbir şeyi yazmadım. Yaşadım yaşlandım insan aşağılık. Başardım sanatı para katladım. Ağladım yalnızdım ama sakladım.
Onu kesemezsen oynama.
Zirvedeyim evet. Bilmeden konuşmak size beleş. Yapayalnız olmak bana kelepçe. Çıktım ortamlardan iğrenerek. Demem daha sana merhaba. Ey, evet var eve araba. İlaç olamaz yarama. İnandım ben de o para denen yalana. Duman duman kilo para. Elbet bir gün Al Capone bir baba.
Ben nasıl girdim
Gülerce sana yolladım odana. Kafama anılar düştü bu ara. Şehrimden vazgeçtim çoktan. Kanserli hücrede bitmez mikroplar. Hasretin ve bensiz bir hitsin boktan. Şerefsiz ruhlarla dostluk ütopya. Bu gece hisler pişman, tanıdık yüzler düşman, anlayamam. Yine bak kafam duman, ne çabuk geçti yıllar. Dönelim mi sil baştan, yaşayamam. Bu sene 25 yaş. Bu gece hisler pişman, tanıdık yüzler düşman, anlayamam. Yine bak kafam duman, ne çabuk geçti yıllar. Dönelim mi sil baştan, yaşayamam. Bu sene 25
6.